Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Emri hazır bina meçhul, muhatap ve muhatabaların tekil, ikil, çoğul nasıl oluyor ve müzekker ve müenneslerin arasındaki kıyaslama yapmak için hızlı bir tekrar yapalım istedik. Cümlelerimiz litunsar, litunsara, litunsaru, litunsari, litunsara, litunsarne. İlk cümlemiz litunsar, manası emri hazır, bina meçhul, müfret müzekker muhatap, yardım olun sen erkek gelecek zamanda. Bu kalıbı ve bu manayı ezberliyorum ve birbirine entegre ediyorum. Yani bunlar birbirinden ayrılmaz. Sadece karine okuması yapmamız lazım. Bu lafızdan neler anlayabiliyorum? Edatlar, fiilin başında kullanılan edatlar o fiilin, o cümlenin hakkında genel bilgi veriyor. Buradaki cümlenin başında, muzarin başında kullanılan li emir lamıdır. Muzari ile beraber kullanıldığında cem müennes lafzı dışında lafzında değişiklik yapar, etki yapar ve muzariyi emre dönüştürür. Buradaki değişiklik tunsaru idi, harekenin düşmesi buradaki değişikliktir. Burada yardım olunun, olun sen erkek manası da talep manası da li'den kaynaklanıyor. Muzar harfinin T olması öznenin e, karşımızdaki kişi olduğunu gösterir. Nun sat ra da nun sat ra da fiilin kök harfleridir, yardım gösteriyor. Sadece muzarda kullanılan tesniye elifleri, cem müzekker vavları, cem müennes nunu, müfret müennes muhataba yasının olmaması bu öznenin tekil olduğunu gösteriyor. Ve tekil özne T de bu tekil öznenin sen erkek olduğunu gösterdiğini biliyoruz. Burada sadece harekeden e, malum veyahut da meçhul manası. Harekenin muzar harfinin dammeli olması, dammeli anel fiilin fethalı olması da buradaki öznenin fiili yapacak kişinin değil de fiilin yapıldığı kişi olduğunu gösterir, bilelim. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Önce malumunu söyleyelim. Unsur, yardım et, sen, erkek. Yani fiilin yapılmasını senden istiyoruz. Meçhulde ise litunsar, yardım olun sen. Yani yardımın sana yapılmasını istiyoruz. Talep üçüncü kimden hani yardımın kimi yaptığı önemli değil. Yardımın kime yapılacağını gösterdiğini, sözde özne olduğunu gösteriyor. İkinci cümlemiz litunsara. Burada e, ekin elif geldiğini görelim. Elif getirilerek, tek değişimin elif getirilerek olduğunu, bu elifin de son harfi fethalı yaptırdığını bilin. Yani buradaki elif e, ra'nın fethalanmasına sebebiyet veriyor. Bu elif bize sözde öznenin iki kişi olduğunu gösterecek. Şimdi önce manasını verelim. Litunsara kalıbı.
Emre hazır, bina meçhul, tesniye müzekker muhataptır. Manası yardım olunun sizler, karşımızdaki iki erkekler gelecek zamanda. Bu manayı bu kalıpla eşleştiriyoruz. Bitti. Bu lafızdan neler anlayabiliriz? Bunu görelim. Fiillerin başındaki edatlar o fiilin, o cümlenin genel e, anlamını bize ifade ediyor. Buradaki li, e, buradaki emir için olan lam muzari'nin lafzında değişiklik yapar. E, muzari'nin cemünnes dışındaki lafzında değişiklik yapar. Muzari komple emire dönüştürür. Buradaki değişiklik tunsara ni idi. Nunun düşmesi muzarideki değişikliktir. E, mana da zaten yardım olunun talep manası da li'den kaynaklandığını bilelim. T olması, muzari harfinin T olması e, sözde öznenin karşımızda kişi olduğunu gösterir. Nun, sat, ra da yardım manası fiilin kök harfidir. Yardımı oluşturuyor. Nasran kökünden olduğu için. Elif ise yardım olunacak kişinin iki kişi olduğunu gösteriyor. Elif yardım olunacak kişinin iki kişi olduğunu gösteriyor. T ise o iki kişinin karşımızda olduğunu gösteriyor. Sadece burada şunu hatırlayalım. E, Litunsara kalıbı siz iki erkek, siz iki kadın, kadın arasında ortak kullanımdır. Cinsiyet ayrımını belirtmez. Ve burada yardım olunacak kişi, hani muzari harfinin dammesi, anel fiilin fethası, anel fiili olan satın fethası yardım olunacak kişiyi gösterdiğini bilelim. Bunun doğrusu şu, mutlaka e, emre hazırın tesniyesini yapın. Unsura. Unsura da mana neydi? Yardım edin sizler erkekler gelecek zamanda. Yani yardımı karşımızdaki erkeklerden istediğimizi söylemiştik. Bunu çevirin, litunsara olduğunda yardım olunun. Yani burada talep li'den kaynaklanıyor. Yardım olunacak kişileri gösterdiğini, meçhul manası olduğunu bilin. Son cümlemiz e, litunsaru. Burada müfretten tekiline farkı nedir? Sonuna vav gelmesidir. Vav özne ekidir. Bu vav da bir önceki harfi ötre istiyor. Aklımızda bulunsun. Bundan dolayı ötre okuyoruz. Litunsaru gibi. Tamam. Manasını emre hazır, bina meçhul, cem müzekker muhataptır. Yardım olunun sizler, çoğul erkekler gelecek zamanda. Bu mana ve bu kalıbı birbirlerine kodluyoruz. Bu litunsaru kalıbından neler anlayabiliriz? Fiillerin başındaki edatlar o fiilin neyden bahsettiğini bize gösteriyor. Buradaki li, emir için olan li, fiil muzarinin cem müennes lafzı dışında e, e, bütün lafızlarına etki yapar. Tunsaru ne idi? Nun düşmesi li'nin buradaki lafızdaki etkisidir. Bununla beraber <clears throat> yardım olunun talep manası da li'den kaynaklandığını biliyoruz. Bitti. Talep manası ve nunun düşmesi fiilin muzaride yaptığı, hani emire dönüşmesi li'den kaynaklanmıştır. Öyle diyelim. Muzari harfinin T olması sözde öznenin meçhul olduğu için sözde öznenin karşımızdaki kişiler olduğunu gösterecek.
Bu kadar. Nun, sad, ra ise fiilin kök harfleri nasrından meydana geldiği için yardımı gösteriyor. Vav da sözlü öznenin çoğul erkek olduğunu gösteriyor. Yani vav çoğul erkeği gösteriyor. T ise bu erkeklerin durumunu gösteriyor. Sizler erkekler olduğunu gösteriyor. Burada muzar harfinin dammesi, aynel fiil olan satın fethası da fiilin yapılacak kişinin değil de e, fiili yapacak kişileri değil de yapılacak kişileri gösterdiğinin e, gösterir. Bunu bilelim. Nasıl yapacağız o zaman? Unsuru, emre hazırına bakın. Çoğulu malumu nedir? Unsuru geliyor. Yardım edin sizler, çoğul erkekler gelecek zamanda. Yani yardımı karşımızdaki kişilerden istiyoruz. Bütün saru okunduğunda ise yardım olunun sizler. Yani yardım olunacak kişileri gösterdiğini biliyoruz. Yardımı kim yaptığı önemli değil ama yardım olunacak kişileri gösterdiğini bilelim. Bu ikinci şahıs tekil ikil çoğulun şey, farkındalığını gösterdik. Şimdi ikinci şahıs kadınlara geçelim. Cümlelerimiz lütunsari. Lütunsari cümlesinin manası e, yani emre, ha, emre hazır, bina meçhul, müfret, müennes, muhataba manası yardım olun sen kadın gelecek zamanda. Burada bu manayı anlattık, kalıbı da ezberledik. Sadece bu kalıptan karine dediğimiz şey, yani bu kalıptan gördüğümüzde anlaşılması gerekenler nelerdir? Buna dikkat ediyoruz. Burada fiillerin başındaki edatların fiilin hakkındaki genel bilgi verdiğini biliyoruz. Buradaki li de bu kalıbın, emir için olan li de bu kalıbın e, emir için olduğunu gösteriyor. Emir için olan lam, muzarinin cem müennes lafzı dışındaki lafızlarında değişiklik yapar. Tunsari ne idi? Nunun düşmesi lafızdaki değişikliktir. Muzari emire dönüştürür. Bu da muzaride yaptığı genel değişikliktir. Burada yardım olunun manası bundan kaynaklanıyor. E, muzari harfinin T olması sözlü öznenin karşımızda olduğunu gösterir. Nun, sat, ra ise e, fiilin kökü olduğu için yardım manası buradan çıkar. Sonundaki e, muzariden sondaki ya özne eki de bu öznenin, sözlü öznenin karşımızdaki tekil kadın olduğunu bize gösteriyor. Aslında tekil ya bize karşımızdaki tekil kadın, karşımızdaki konumu da gösteriyor. Orada kullanıldığı için bu bilgimiz de olsun. Burada şuna dikkat edeceğiz. Muzar harfinin dammesi, aynel fiili olan satın fethası da yardım olunacak kişileri gösterdiğini söyleyelim. Bunun malumuyla kıyaslamadan bu netleşmez. Unsur, unsuri, yardım et, sen, kadın gelecek zamanda bak. Unsuri, yardım et, sen kadın. Et manası malumdan kim? Sen. Ama meçhul okunduğunda litunsari meçhule dönüştüğünde ise yardım olun sen. Bu sefer sana yardım olunacak. Yardım olunacak kişiyi gösterdiğini bilelim.
Bu da muzari harfinin dammesi aynel fiil olan satın fetasından kaynaklanıyor. İkinci cümlemiz litunsara emri gayb bina meçhul tesniye müennes muhataba manası yardım olunun sizler iki kadınlar gelecek zamanda. Bu manayı bununla bu kalıpla eşleştiriyoruz. Litunsarı kalıbından karine dediğimiz yani neler anlayabiliriz bunu konuşalım. E, muzar, muzar fiillerin başındaki edatlar e, o cümle, o fiil hakkındaki genel bilgiyi veriyor. Buradaki edat li'dir. Emir lamı olan li bu cümlenin bu cümlenin hem talep oluşturduğunu hem de hem şeyde cem müennes nunu dışında cem müzekker cem müennes kalıbı dışındaki lafzında değişiklik yapar. Tunsarani idi. Nunu düşmesi lafızdaki değişikliktir. Muzari'nin emire dönüşmesi ise fiil muzaride yapılan değişikliktir. Talebi oluşturuyor. Muzari harfinin T olması sözde öznenin karşımızda olduğunu gösterir. Nun, sat, ra da fiilin kök harfleridir. Yardımı gösteriyor. Sonunda aldığı elif özneki ise yardım olunacak kişinin iki kişi olduğunu gösteriyor. Yani elif iki kişiyi gösteriyor. T ise bu iki kişinin karşımızda olduğunu gösteriyor. Sadece litunsara kalıplarında cinsiyet ayrımı yoktur. Ortak kullanımdır. Yani cinsiyeti göstermez. Durum, yani sayısını ve durumu gösteriyor. Bu aklımızda bulunsun. Harekeler ise muzaritin harfinin dammesi, anel fiilin fethası da yardım olunacak kişiyi gösteriyor. Bunu malumun yapmadan netleşmez. Unsura, unsuri, unsura diyoruz. Yardım edin sizler, iki kadınlar gelecek zamanda. Malumda ne diyoruz? Yardım edin sizler. Orada yardımı siz yapmanızı istiyoruz ama litunsara okunduğunda ise, litunsara olduğunda ise yardım olunun. Burada olunacak kişiyi gösterdiğinizi, gösterdiğinin gösterir olduğunu bilelim. Yani yardım olunacak kişiler siz iki kişisiniz. Bu kadar. Son cümlemiz litunsarne emre hazır bina meçhul cemmenes muhatabadır. Manası yardım olunun sizler, çoğul kadınlar gelecek zamanda. Bu kalıbı bu kalıbı ne diyecektim? Bu kalıbın ifade ettiği karineyi şöyle yapacağız. Karineleri görelim. Litunsarne kalıbının bize ifade ettiği karineleri görelim. Fiillerin başındaki edatlar o fiilin, o edatlar o fiilin genel bilgisini veriyor. Buradaki emir için olan li bu kalıbın e, nedir? Talep için olduğunu bize gösteriyor. Sadece cem müennese hiçbir etki yapamaz. Normalde emir için olan lam cem müennes lafzı dışındaki muzari lafızlarında etki yapar, değişiklik yapar. Ama cem müenneste hiçbir amil etki yapmadığı için bu da etki yapmıyor. Lafızında bir değişiklik yok. Ama yardım olunun manası, talep manası li'den kaynaklandığını bilin. T harfi muzar, T, muzar harfinin T olması, yani T muzar harfi bize e, sözlü öznenin karşımızdaki kişiler olduğunu gösterir. Nun, sat, ra da e, fiilin kök harfleridir, yardımı gösterir. E, fethalı nun bir önceki harfi cezimli kılar. Bu cezimli olmasının sebebi budur. Cezimli kılar.
Bunda sözde öznenin çoğul kadın olduğunu gösterir. Bu kadar oldu. Bu sefer manası ne? Yardım olunun dedik. Bunu malum yapmadan meçhulü anlayamıyoruz. Unsur ne dediğimizde, denildiğinde, unsur ne denildiğinde yardım edin sizler çoğul kadınlar gelecek zamanda yardımı karşımızdaki kadınlardan istediğimizi bilelim. Litunsarne olduğunda ise yardım olunun, yardım olunacak kişilerin sizler kadınlar olduğunu bilelim. Yani yardım olunacak kişileri gösteriyor. Bu da muzar harfinden mesi aynel fiil olan satın fetasından kaynaklanıyor. Kıymetli kardeşlerim. Tekil ikil çoğul farkını gördük. Müzekker müennes eşle, eşleşmesi yapalım. Lütunsar müzekker, lütunsarı müennes. Kalıplar farklı görüyoruz. Ya var zaten, o direkt şey yapıyor. Tesniyelerde ortak kullanım oluşuyor. Cem, e, litunsara kalıbı ortak kullanımdır. Cinsiyet ayrımını oluşturmuyor. Ama e, çoğul erkekler litunsaru, litunsarne. Çoğul erkekler, çoğul kadınlar farkındalık olduğunu bilelim. Kıymetli kardeşlerim, Emre hazır bina meçhul, cem müzekker muhatap, e, e, emre hazır bina meçhulü müzakerenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Kur'an okumayı biliyorsan, manasını merak ediyorsan, bu konu hakkında kendini geliştirmek istiyorsan ve gerekli zamanı ve gayreti göstereceğine inanıyorsan, üç tane çok kolay kitabın okunması lazım. Birinci kitap Emsile kitabı, kelimeler için, fiil kitabı, bina, fiiller için bina kitabı, kelimelerin sonundaki harekeler için ise Avamil kitabı, kitaplarının okunması lazım. Bu üç kitabı okuyan kişi Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlasında o gördüğü kelimeler, manası neler ifade ediyor, bunlar hakkında genel bir bilgiye sahip olur. Bu üç kitabın müzakeresi kanalımızda bulunmaktadır. Ayrıyetten videonun açıklama kısmında da kıymetli hocalarımızın, dersleri anlatan kıymetli hocalarımızın kanal bağlantılarını paylaşıyorum. Bununla beraber şunu da paylaşmayı faydalı görüyorum. Bu üç dersi hangi sosyal medyada varsa, oradan takip ettiğiniz birileri varsa mutlaka hocaların birer dersini dinleyin. Hangi hocanın dersi size faydalı görüyorsa o hocanın dersini dinleyin. Dersi size sevdirecek hocadan dersi devam ettirmeniz size başarı oranınızı ve konuyu anlamanıza daha faydalı olacaktır. Mutlaka her ders için ayrı ayrı deneme yapmanızı tavsiye ederim. Bununla beraber şunu da ihmal etmeyin. Derslerde detaylar ele alınmıyor. Bizim müzakereler, müzakerelerde detaylar ele alınıyor. Hangi hocayı dinlerseniz dinleyin. Aynı konunun şey müzakeresini kanalımızda izleyin ki detayları göresiniz. Bu detayların kalıcı olması için de emsile ayet uygulaması, bina ayet uygulaması, avamil ayet uygulaması olarak oynatma listesi oluşturduğumuzu bilelim. Hepsinde de ayetlerden uygulama yapılarak hem pratik yapmış olacağız hem de gramerimizi pekiştireceğiz inşallah. Umarım faydalı olmuşturuzdur.
Faydalanıyorsanız kanala abone olmayı, beğenip yorum yazmayı, bu konuda görüşlerinizi beyan ederek müzakerelerin kalitesini artırabilirsiniz, faydasını artırabilirsiniz. Bir sonraki müzakeremiz nehi hazır binay malum müzakeresi olacaktır. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan tüm sevdiklerine beraber Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.